Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size internetten oynayarak dolar kazanabileceğiniz bir oyundan bahsetmek istiyorum. Daha önce bahsetmiştik zaten. Oyunumuzun ismi Insert Stonks arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu videoya geçmeden önce bir yatırım tavsiyesi vermemize gerek yok. Çünkü oyun tamamen ücretsiz bir şekilde oynanıp ücretsiz bir şekilde dolar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunlarımızda prize pool oluyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda çok anlattık. Aşağı referans linkimi koyacağım arkadaşlar. Referans linkimle kayıt olabilirsiniz. Oyunda arkadaşlar oyunlarımızı oynayarak yanında yazan prize pool'daki ödülleri yazarak ödül kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada Adana'daki aile evindeyim. O yüzden koltuk falan bildiğiniz aile salon koltuğunu çaldım getirdim arkadaşlar. Burada prize pool'lara arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Prize pool'lara göre girip sıralamaya girip veya sıralamaya girmeden de rastgele bir şekilde ödüllerden yararlanabiliyorsunuz. Mesela buradaki 111 saat var Road to Moon'un bitmesine arkadaşlar ve 50 dolar prize pool. Şu an bu prize pool'da kaç kişi oynamış ona bakalım. Oyunda arkadaşlar biraz oyuncu sayısı azaldığı için daha fazla kazanabiliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar Prize Pool'a leaderboard'a girip bakabiliyorsunuz. Yani oyundan korkmanıza gerek yok. Oyunu oynamak için sadece bir adet MetaMask'ına ihtiyacınız var. Kayıt olurken de et işaretinden yani et ve hotmail'inizde kayıt olmayı unutmayın arkadaşlar. Parayı çekerken MetaMask'ınıza ihtiyaç var bu arada. Parayı çekme işleminde sorun yaşarsanız Discord'unuza gelirseniz yardımcı oluruz. Şu an arkadaşlar bu Prize Pool'da oynayan kaç kişi var bakalım. Galiba 65 kişi oynamış arkadaşlar şu an. Yo bakalım 7. sayfaya gidelim. Evet arkadaşlar şu ana kadar 65 kişi bir ara oyun 60 ya da daha fazlasını arkadaşlar. 65 farklı kişi. Ama korkmayın, bu oyunda sıralamaya girmek çok kolay. Bu prize pool'da birinci mesela 180 bin yapmış. Ben hemen oynayıp birinciyi geçip sizlere arkadaşlar. Hani oyunları oynamak gayet zevkli. Farklı birbirinden oyunlar olması da insanı sürüklüyor arkadaşlar. Ben size yavaş yavaş oyunları göstereyim. Birincisi Road to Moon'u göstermek istiyorum. Road to Moon çünkü benim en beğendiğim oyunlardan bir tanesi. Hemen arkadaşlar play diyoruz. Girdikten sonra bu prize pool'da oynayacaksınız. Şeyiniz desteklemiyor dedi burada hani tarayıcınız. Ben bir CTRL F5 yapayım. Bazen böyle hatalar alabiliyorsunuz. Aa, şu an arkadaşlar browser desteklemiyor hatası alıyorum. Bunu arkadaşlar düzeltmek için ben Discord'dan yazarım, düzeltiriz ama niye desteklemiyor? Başka bir oyun deneyelim. O da desteklemiyorsa farklı bir tarayıcı deneriz şimdilik arkadaşlar ama normalde bir sıkıntı yaşamadan oyunu oynayabiliyordum açıkçası. Burada arkadaşlar farklı bir oyuna girdim. Lama bir lama oyunu var arkadaşlar. Play with Prize Pool dedim ve burada yüklendi. Diğer oyun yüklen. Allah, ses çok fazla. Burada sitenin sesini de kapatalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar lama oyununa girdik ve ekranı büyüttük. Bu lama oyununda arkadaşlar ne yapmaya çalışıyoruz bilmiyorum çok. Ne yapmaya çalıştığımızı anlamadım. He, birleştire birleştire 4 yapmaya çalışıyoruz. Okey. Böyle arkadaşlar bir oyun. Mesela 4'leri birleştirdik 8 oldu. 4 oldu. 2 2 4 4 tamam.
2 ile değil 8 8 2 2 buradan şuraya kaydır, böyle yap, şuraya kaydır, böyle yap. Böyle yapamazsın, şöyle yap, buraya kaydır, böyle yap, böyle yap, böyle yap, böyle şöyle yap. Aa, böyle olmaz, şöyle şöyle şöyle. Aa, böyle olmadı ama. İşte böyle oynamayacaksınız <laughs> arkadaşlar. İyi oynamanız lazım. Oyun bence biraz zevkli gibi duruyor açıkçası ama. Bence kötü bir oyun değil. Onu söyleyeyim sizlere. Ama şu iki sıkıştı orada. 2'yi şöyle yaptık. 4 4 8. Buradan şöyle 2'yi böyle attık. 4 yaptık. Şu biraz sıkıştım gibi. Biraz zor bir oyun ama böyle tatlı tatlı oyunlar var arkadaşlar, bahsettiğim gibi. Şurada bunu da 4 4 8 2 2 4 4 4 8 8 8 16 64 oldu orası. Bunu şöyle 4 yaptık. Buralar 8 oldu. Buraları da 16'ladık. Buraları 4 4 8 yapalım. Hatta bir 4'leri daha yapalım. Hemen şöyle 16 ile birleştirmek lazım ama nasıl olacak? Şöyle bir 16'yı 16'ları birbiriyle birleştiremiyorum niyeyse. Şöyle şöyle şöyle. Evet, biraz zorlaştı gibi. 4'leri birleştirelim. 8'leri birleştirebiliyor muyum? Evet, şöyle birleştiririm. 16'lar. 4 4 8 8 8 16 16 32. Biraz zor, kafa isteyen bir oyun arkadaşlar. Kafam benim yandı yani şu an. Kafa isteyen bir oyun olduğu için kafayı yaktık yani. Heh. Şöyle 32'yi de oradan yaptık. Şöyle yapsak 8'leri bir araya getiremiyorum şu an. Şöyle yapsak 4 4 8 4 4 4 8 8 8 16. Bir 16 daha lazım bize. Şöyle her hamlede bir tane çıkıyor galiba, yanlış anlamadıysam. O zaman anladım şimdi. Ben hızlı oynamaya çalışıyordum. Gerek yok hızlı oynamaya galiba. Şimdi burayı 32 yapsak, sonra şöyle çeksek. Evet. 64 4 4 8 olur şöyle. 2 2 4. Şöyle sola çeksek 4 8 16. Heh, tamam. Şimdi daha rahat anladım. 8 4 oldu bura. Yani yapacak şu an bir hamle yok. 2 şöyle 4 4 4 8 8 8 16 16 16 32. 4 4 8 2 2 4. 8'i bu tarafta tutsak güzel olur. Çünkü neden derseniz şöyle yaparız, şöyle yaparız, şöyle yaparız. Oo, bir dakika arkadaşlar. Bura biraz sıkıntı olabilir. Hiç orayı ellemeyecektik bence ama önemli değil. 8 8 16 16 32. Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Hani böyle birden çok oyunun olduğunu düşünün ve zevk aldığınızı düşünün. Bence çünkü ben böyle oyunlar oynamaktan biraz zevk alabiliyorum. Belki de o benim farklılığımdır ama 4 4 2 2 4 4 4 8. Şöyle yapsa 2 4. Aa, oraya niye gitti ya bu?
Şimdi biraz zorlaştı diyebiliriz. 4 2 2 4 8 16. 16'ları kavuşturamıyorum. 4 8. Şöyle yapsak, ah 16 oraya gitti. Ne yapacağız? Şöyle 4 4'ü buraya attık. 4'ü birleştirdik. 8 16 4. Bu 4'ü ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Şöyle birleştirdik. 4 4 8. Böyle bir sıkıntı yaşadık diyebiliriz. Burada da bir 16'mız var. Yani 16'ları 32 ile birleştirmediğimiz için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Oyunlar bu kadar zevkli yani. Anlayacağınız bu. 4 4 8 oldu bura. 2 yapsak, 2'yi böyle alsak ama 4 aşağı iniyor. Yani biraz oradan bir saçmalık oldu. 4 aşağıdaki daha iyi olur. 8 oldu. 4 4 8 8'leri birleştiremiyorum şu an. Tıkandık. Yani tıkandığımız noktaya geldik gibi dostlar. Yan yana hiç ya birleştiremedim. Anladım ama oyunun mantığını biraz daha. Bu arada oyun gerçekten zevkli. Şimdi şöyle 32, bir 32 daha yakalasak sevineceğim. 4 4 8 16. Şöyle çek 16 16 32 32 32 64 64 64, çok güzel. Çok güzel. Burayı güzel komboladık. Şöyle yapsak şunu 8 16 4 8. Şu 2'yi buradan çıkarmak lazım bence. 4 4 8 16, hop 32. Hop şöyle çektik. Evet, üste götürmek lazım büyük sayılar ama böyle yapınca olmadı. 8 4 4 8 16 4 4. Şimdi buraya bir 8 lazım. 4 4 yaparız. 4 4 4 4 4 8, bir 4 daha var bakın. Onu bir yollu halletmek lazım şu 4'ü de oraya. Heh. 16 böyle olsun istemedim. Biraz da arkadaşlar kafa karışıyor. Oyunda belli seviyeden sonra ama bence güzel gayet. 2 2 4 4 4 8. Best skorum şu an 256 diyor. He, en fazla sayıyı kaç yapabilirsin diyor. Oyunda en fazla sayıyı yapmak önemli. Kolay değil gibi duruyor. 128 daha yaptık bir tane daha. 4 4 4 8 8 8 16 yaptık. 4 4 8 8 8 16. 16'ları birleştirebilsek iyiydi. Şöyle 4 8 4 4 4 4. Ah, bütün dörtler yan yanayken bozdum onu. Ha, 8 16 16 4 8 4 64 8 4 4 4.
4. Aa, bu 4'leri nasıl birleşti? <laughs> Biraz yoruldum yani açıkçası. Harbi yorabiliyor yani. Aa, bu çok kötü oynadım burayı. Tamam, şöyle yaparız. Zınk zınk, tamam. Şimdi 32 var, 16 var. Şu 16'yı bir daha 16 yapabilirsek eğer. 4 4 2 2 4 4 8, dur. 4 4. Hepsi gidiyor. Bütün satırlar gitmese güzel. 8 16. Şimdi 16'yı buluşturmak için ne yapabiliriz? Biraz zor olacak o 16'yı buluşturmak. 8'leri buluştururuz. Şurada da bir 16 var. Güzel olur. 32 bir tane daha yaptık. 8 oldu. 4 8 4. İlla yan yana olan bir şey var mı? Aa, bitti arkadaşlar. 256 yapabildiniz dedi. Oyun bence zevkli arkadaşlar. En fazla rekoru yapanlar kim? Mesela bunun gibi oyunlar oynayabilirsiniz dostlar. Bu oyunu oynadık. Mesela kaçıncı olmuşuz hemen bakalım oyunda. Şurada yandan açıyorum aynı oyunu arkadaşlar. Bakıyoruz kaçıncı olmuşuz oyunda. Ve ne kadar para alacağımızı göremiyoruz ama kaçıncı olduğumuza bakabiliyoruz. Hemen burada girdik arkadaşlar. Toplam ödül 50 dolarmış. Burada biz mesela kaçıncı olmuşuz? Leaderboard'a giriyoruz ama şu anki prize pool leaderboard'una gireceğiz. Şu anki current prize pool millet 2048 yapmış. Ne? Demek ki bir taktiği var arkadaşlar. Yani bu oyunda ben artık zor yaparım. Ben çünkü 200'lerde yaptım. Hani millet daha iyi yapmış demek ki. Millet bu oyunu hatta sevmiş. Bu oyunu arkadaşlar insanlar gerçekten sevmiş. En son yapanlar 256. Bu oyunda benim çok yeteneğim yok arkadaşlar. Diğer araba yarışını gösterirsem bayağı yetenekliydim ama yetenekli olduğumuz çok oyun var. CSGO oynayarak bile para kazanabiliyorsunuz. Ben sevdiğim oyunlardan birine daha gireyim. Mesela şu oyun da güzel gibi. Dolu güzel oyun var arkadaşlar. Bunların hepsine girerek ödül kazanabiliyorsunuz. Bu oyunda mesela ödülü 40 dolar arkadaşlar. 40 dolarlık bir prize pool'a sahip. Hemen bunu da play diyoruz. Play diyerek girebiliyoruz arkadaşlar. Dur. Play with prize pool diyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyun açılıyor. Ben oyunları sessiz oynuyorum. Biraz daha zevk veriyor bana sessiz oynamak. Çünkü oyunların sesi harbiden fazla. Bu oyun arkadaşlar biraz zor. Motorla zıplama oyunu. Space'de ya da mouse tıkıyla zıplıyorduk galiba. Evet, üst okla diyor. Üst okla zıplıyorsunuz arkadaşlar böyle. Takta iki kere zıplayabiliyorsunuz ve bunlara böyle sağ ileri giderek de ateş edebiliyorsunuz. Böylelikle skor kasıyorsunuz arkadaşlar. Engellerden zıplamak önemli. Mesela engel geldi, zıpladık. Şunları hemen best boy yazıyor. Böyle zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun amacı bu arkadaşlar. Direkt oyunun amacı. Yerdeki şeyleri ne kadar toplarsanız o kadar fazla skor alırsınız mesela.
Mesela gördüğünüz gibi burada da ileri doğru gidiyoruz. Of, fena oynadık. Burada bir şey aldık. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz herhalde şu an. Ne aldık bilmiyorum ben de. Devam. Diğer bölüme geçtik herhalde. Ah, ileri doğru basacaktık. Mesela arkadaşlar burada da belli bir skor yaptık. Bu oyunda böyle oynanıyor gibi. Ha, devam ediyoruz. Daha iki canım daha var ha. Okey. O burada canavarı göstermeden geldi canavar. Garip. Normalde gösteriyordu diye rahat oynadım. Ama canavarı burada göstermedi. Herhalde bu bölümün başından başlıyordu bu sefer de. Dikkatli bakmamız lazım ileriye. Ya ben dikkat etmedim ya göstermedi. İki kez basamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da 622 puan aldığımızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok oyun var arkadaşlar. Bu da oyunlardan bir tanesiydi. Burada isterseniz diğer oyunları da oynayabilirsiniz. Çok güzel oyunlar da var aralarında gerçekten. Tabi bazılarından sıkılabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. Tetris bile var arkadaşlar. Birden çok oyun var. Mesela burada yeni gelen bir oyun daha var. Hemen o da 30 dolar ödüllü. Ona da girelim. Dolu yeni oyunlar var bu arada. Hani hepsini oynayarak eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Hemen play diyorum. Bu oyunu da göstereyim arkadaşlar. Artık diğer oyunları kendiniz keşfedersiniz. Hemen videonun sonuna doğru gelelim play'e basıp. Dediğim gibi arkadaşlar kayıt olmak sıkıntı yok. Ücretsiz bir şekilde mail ile kayıt olup oyunu oynayabilirsiniz. Discord'larına da girmeyi unutmayın Insert Stonks'un ve bizim referansla kaydolabilirsiniz. Çünkü bizim referansa özel prize pool'lu ödüller de olacak arkadaşlar. Para kazanmaya devam edebilirsiniz. Bu oyun nasıl oynanıyor bakalım hemen. Ha, böyle zıplaya zıplaya uça uça gidiyorsunuz. Böyle gittiğimiz bir oyun arkadaşlar. Büyük ihtimal engeller çıkacak. Space'e basılı tutunca gideceğiz. Tamam. Böyle gördüğünüz gibi bırakıyoruz mesela. Ha, anladım. Oyun böyle arkadaşlar. Böyle tavşanımızı yönetiyoruz ve havuçları toplamaya çalışıyoruz genel olarak. Burada elma gösteriyor. Ne bu? Aa, nasıl elma aldım? Ha, elmaları topla diyor. Tamam, elmaları fullleyince ne olacak bakalım. Elmaları fullledim. Bu kızdan kaçıyor muyuz? Ha, Tazmanya geliyor. Hazırız. Challenge diyor, 250 tane yap diyor. Kuşa takılıyor muyuz? Takılıyoruz herhalde kuşlara da. Böyle devam ediyoruz. Hop, havuçlar için koştuk. Elmayı alamadım. Evet, devam ediyor. Oyun mesela bir tanesi de böyle arkadaşlar. Mıknatıs aldık. Güzel. En azından gelen gideni çekeceğiz. Onlara gitmeye gerek yok. Balık var. Mesela gördüğünüz gibi mıknatıs gittikçe zorlaşacaktır tabii ki de oyun. Paraşütte sıkıntı, takılmayalım. Elma aldık. Elmaları da toplayınca yine etki ediyor bize.
Mıknatıs aldık. Biraz hızlandı arkadaşlar. Fark ettiyseniz oyun birazdan daha da hızlanıp daha da zorlaşacaktır. İlk challenge'ı geçtik. 250 metreye geçti. Daha havuçları toplayamadık. İkinci challenge 20 tane havuç topla dedi ve yandık arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi bu oyunda böyle arkadaşlar. Oyunlar oynayarak Insert Stonks'tan gerçek dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup bildirim açmayı, video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.